Ekinlerimize hepimiz hoş geldiniz. En büyük arkadaşlığımız da burada, burada. Yani bak haftasını kutluyoruz. Çatı kıyafeti, buğzası, buğz. Anak ucağını ziyarete geldik Yerli Malı Haftası dolayısıyla. Çocuklarımıza baktığımızda 7 bölgemizle ilgili geleneksel kıyafetleri ve yöreye ait tüm ürünleri sergilemişler. Yerli Malı Haftası'nın çok önemli olduğunu düşünüyoruz. Öğretmenlerimizin sayesinde çocuklarımızı yerli malı kullanma konusunda bilinçlendirileceklerini düşünüyorum. Yerli malını kullanmak bizim önceliğimiz. Yedi bölgeyi burada objelerle ve yöresel kıyafetlerimizle altını çizerek çok güzel bir şekilde vurguladık. Ege bölgesini tanıtıyorum. İnci, nar, bir de limonla zeytin salma falan var. Yerli malı, yurdun malı, her kere bu